Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşımızda Özgür arkadaşımız var. Türkiye'nin en dayanıklı adamı. Çok pis dayak yiyecek şimdi bizden. En son ikisi beraber şipanik değil mi? Şipanik yapacaklar. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Çok zevkli şipanik geçiyor. Çok güzel hareketler var. Kendileri de kırmayacaklar bizi. Artistik hareket yapacaklar. Tamam mı? Şimdi ilk Özgür'e ben dalacağım. Biraz ısınsın. Ondan sonra yavaş yavaş dalacağız.
Daha sert, daha sert.
Oh, adama bir şey olmuyor arkadaşlar.
Dayanıklı ya.
Gel. Dal dal. Dal dal.
Vur abi, bayılt onu ya.
Böyle. Bir şey olmuyor oğlum. Bırak bana. Bırak bana. Arkadaşlar yok böyle bir şey.
Özgür. He?
Adam hepsini alıyor. Bir şey olmuyor sana. Adam bir şey olmuyor. Hadi başla şipanik. Şipanik başlıyor arkadaşlar. Çok güzel. Süper. Of. Evet arkadaşlar. Kızdı, çok kızdı. Çok kızdı. Gel gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Abi manyak bu dövün şunu ya.
Abi bu adam manyak. Bu adam tam bir dövüş makinesi. Süper. Oh. Dövüş makinesi. Tamam, yeter. Tamam adam. Tamam bitti.
Ya oğlum.
Arkadaşlar bir şey olmuyor. Adama bir şey olmuyor. Adama bir şey olmuyor. Dal. Adama bir şey olmuyor. Kaşınıyor. Bak bak hareket çekiyor sana. Bak. Hareket çekiyor sana.
Manyak ya.
O bir manyak.
Oğlum vuruyor.
Evet arkadaşlar. Özgür arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz bu gösterisinden dolayı. Balıkesir'in en güzel kickboksçularından. Daha önce de MMA yaptı zaten kendisi. O yüzden de bu güreş hareketleri de oradan geliyor. Çok teşekkür ederim tekrardan arkadaşlar. Çok sağ olun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Daha güzel hareketler, daha güzel şeyler çekeceğiz.
Al.
Hoşçakalın.
Al onu oradan.